Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz Özge Yağız Sol Yanım dizi setinde hazırlanarken görüntüleri ortaya çıktı ve o görüntüleri sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Güzelliğiyle göz dolduran güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerini sizler için getirdim arkadaşlar. Güzel oyuncumuz adından söz ettirmeyi başardı arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun göz alıcı güzelliği karşısında herkes hayran kaldı ve güzel oyuncumuzun en güzel, en özel, eğlenceli ve samimi görüntülerini sizler için topladım ve özel video hazırladım. Umarım güzel oyuncumuzu seviyorsunuz. Arkadaşlar, Özge Yağız'ı seviyorsanız da ve fotoğrafları beğendiyseniz yorum kısmına yorumlarınızı beklemekteyim. Bizden bu kadar arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun en güzel görüntülerini sizler için sunmak, sunmaya devam edeceğim. İyi seyirler.